Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Ve sıradaki ödülümüz yılın güvenilir ürün satış ve dağıtım markası ödülü. Sahneye Değişim Grup adına Genel Müdür Ali Bayram'ı davet ediyoruz alkışlarınızla.
Sayın Ali Bayram geliyor. Değişim Grup, yılın güvenilir ürün satış ve dağıtım markası. Onu size idareten verdim. Evet, sağ olun.
Herkese iyi akşamlar. Ee, Genel Müdürümüz Ali Bayram katılamadı. Vekaleten ben varım. Ee, bu ödülü
Bu, işte bu ödülü.
<laughs> bu ödülü e, aramızda olmayan Genel Müdürümüz Ali Bayram ve e, tüm Değişim Grup ekibi adına alıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Tebrik ediyoruz.
Sayın Bayram'a saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.